Selamlar YouTube, ben ResuLox.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Bu ister birlikte Coşa Güçlü Türkiye serisine başlıyoruz.
Tebrik ederim, tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmeye çalışacağız. Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili hedeflerimiz var. Hedeflerimiz arkadaşlar, medeniyet sıralamasında şu anda on beşinciyiz. Medeniyet sıralamasında ilk beşe girmeye çalışacağız. Şu anda beşinci sırada Rusya, dörtte Fransa, üçte Hindistan, ikide Amerika, birde Almanya var. Biz burada ilk beşe girmeye çalışacağız. Ee, birinci bile olabiliriz hatta. En büyük hedefimiz bu arkadaşlar.
Vay canına! Ne diyor bu?
Diğer hedefimiz sınırlarımızı genişletmek, Türkiye'nin sınırlarını daha iyi, daha iyi büyütmek arkadaşlar. Diğer üçüncü hedefimiz ise Türkiye'yi geliştirmek arkadaşlar. Yani Türkiye'nin teknolojisini artırmak, Türkiye'yi şahlandırmak, Türkiye'yi kalkındırmak, ekonomisini iyi bir yere getirmek arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Normalde telefonla oynuyorum. Hatta şu anda telefonla oynuyorum. Ama telefonuma mouse bağladım. Seyir zevkinin yüksek olması için bu arkadaşlar. Bir de benim e, oyna, oynamamı daha iyi yere, yani performansımı güzelleştirmek için. Çünkü videolarda telefonla oynadığın zaman ekran arada büyüyüp küçülüyor. O da bizi sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. O yüzden telefonuma mouse bağladım.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Ee, çok vakit kaybetmek istemiyorum. Haydi videomuza. Evet arkadaşlar, şu anda serimize başlamış bulunmaktayız. İlk olarak hemen danışmanlarımı seçmek istiyorum. Şöyle gelelim idari danışmanımıza bakalım. İdari danışmanlarımızdan üretimle ilgili olan var mı yokmuş. Hemen büyüme oranı artış maliyeti ile insan gücü artış maliyeti olanı seçiyorum. Kimmiş bu? Kadir Karatay arkadaşlar. Ekonomik danışmanımıza gelelim. Şöyle bir ekonomiyle ilgili bir şey olsaymış. Çünkü arkadaşlar ben üretimimi, pardon gelirimi en çok üretimden almak istiyorum. Şu anda vergiden alıyoruz. Artı on sekiz nokta on dokuz kat. Üretimden alırsak artı on iki nokta yetmiş iki dokuz, yetmiş dokuz katmış. Şu anda biz üretimden almak istiyoruz gelirimizi. Yani gelirimizi üretime bağlayacağız arkadaşlar. O yüzden bir ekonomik danışmanımıza tekrardan gelelim. Ee, bir tane seçtikten sonra üretimle ilgili bir şey gelir mi diye bakacağım ama ekonomi artış maliyetini azaltan varmış aslında. Bunlar da ekonomiyle alakalı. O yüzden e, bunu seçelim arkadaşlar. Kimmiş bu? Savaş Ekren diye birisi. İnovasyon direkt diğerlerine bakmaya gerek yok. Ee, şu artı sekiz nokta yirmi dokuz olanı seçebiliriz ama ilişkileri iyileştirir de artı yedi nokta dokuz bu artırıyormuş arkadaşlar. Bence bunu seçelim. Çünkü oyunun başlarında hemen müttefik yapmak çok önemli. Askeri danışmanımıza bakıyorum. Ordu bakımını azaltan birisini seçeceğim direkt. Çünkü ordu bakımından bayağı çok paramız gidiyor. O yüzden bundan e, şeyim arkadaşlar, tecrübeliyim. O yüzden ordu bakımını seçtim. E, çünkü bu beni çok vurdu ordu bakımını şey yapmak arkadaşlar. O yüzden ordu bakımını seçtim. Biz de rakiplerimize gelelim. Hemen rakiplerimize bakalım. Şöyle güçsüz ülkelerden Avusturya hemen seçiyorum. Sonra aşağı iniyorum bakalım. Çek Cumhuriyeti. Bir de kimi seçelim? İsveç'i seçelim arkadaşlar. Bunlar üç tane rakibimizi belirledik. Hemen kendimize müttefik belirleyelim. Mısır'ı müttefik olarak belirliyorum kendime. Şöyle etkileşimlerden e, etkileşime girecektim. Yanlış şeylere girdim. Hemen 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 etkileşimlere gelelim.
Şöyle bayrağına tıkladım. E, ilişkileri geliştir dedim Mısır'la. Kendime Mısır'ı ittifak olarak seçeceğim arkadaşlar. Ama kabul ederse tabii ki de. Bir de İran'la ilişkilerimizi geliştirelim. Bir de son olarak Rusya ile ilişkilerimizi geliştirelim arkadaşlar. E, dediğim gibi Mısır olmazsa İran ama e, İran'la çok müttefik olmak çok anlamlı değil. Ama hangisi önce kabul ederse arkadaşlar, ben Mısır'la ittifak olmak istiyorum, müttefik. Ama İran'dan da bir karşı ittifak teklifi gelirse e, İran'da kabul edebilirim tabii ki de arkadaşlar. Azerbaycan, Suriye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti biz ilişkilerimizi geliştirmiş. Güney Osetya'da ilişkilerimizi e, zarar vermiş arkadaşlar. Çin'le rakiplerini ekledi bizi. Hemen şöyle binalara geliyorum. Yün inşa edeceğim. Pardon, koyun çiftliği inşa edeceğim arkadaşlar. Yünle ilgili on üç tane koyun çiftliği var çünkü. Bunu biliyorum oynadığım için Türkiye ile. E, şöyle koyun çiftliğine hemen gelelim. Koyun çiftliğini şuralara inşasını yapalım hemen. Şöyle seksen dört altınmış çoğu arkadaşlar. Şöyle kaç tane kaldı? iki tane kalmış. Hepsinde şu anda inşasını başlattım. Şöyle e, en işbirlikçimiz şu anda Yunan, e, pardon Rusya. Bu arada oyun hızını artırmayı unutmuşuz, ondan yavaş gidiyormuş. E, Rusya arkadaşlar, ama Rusya ile de ittifak olamayız tabii ki de. E, buradan hemen ekonomiye geliyorum. Ekonomiden e, ülkemize ekonomik yatırım yapacağım arkadaşlar ama paramız çok yokmuş. E, o yüzden hemen Mısır'ı müttefik olarak seçeyim. Ya da e, bu arada Afganistan armağan gelmiş Afganistan'dan. İran'la biz ilişkileri geliştirmeye başladı. İran hemen bir ittifak teklif edebilir arkadaşlar bize. Onu bekleyeceğim ama e, Mısır'da ittifak olmak istiyorum demiştim. Mısır'da ittifakını almış arkadaşlar. O yüzden bir İran'a dönüyorum. İran'a hemen ittifak teklifi gönderdim. İttifak teklifimiz kabul edildi arkadaşlar İran tarafından. Hatta İran da bize ittifak teklifi göndermiş gördüğünüz üzere. E, bunu da demiştim zaten size. Ben de kabul ettim. Şöyle artı otuz dört nokta üçlük kattayız. Şu anda hemen paramız arttı artınımız. Ekonomik yatırım yapmak istiyorum. Şöyle bir hemen e, ekonomik yatırımımızı yapalım. Ülke geneli ekonomik yatırım yaptım. E, ondan sonra arkadaşlar binalardan tekrardan geliyorum. Madenlerle ilgili bir şey yapacaktım ama şurada inşaat için teşvikler sun diyor. Şunları kapatalım, ondan sonra yapalım. Harika haber dedim. Şöyle madenlerden demir olana geliyorum arkadaşlar. Ondan da dokuz tane var çünkü ülkemizde. Hemen onların da e, inşasını başlatalım. Bulabilirsem bu arada güzel olacak çünkü bulamıyorum. İpek tarlası, günlük kap, maden. Evet buldum arkadaşlar madeni. Şöyle dokuz tane maden var. İnşa ettik şu anda. Şöyle dört, beş, altı falan diye gidiyor. E, saldırmazlık paktı geldi. Hemen onları kabul edelim. Suriye'ninkini geri çevireceğim. E, bu arada Refah'ta altın çağındayız. Daha yeni geldi ama kapat, kapattım yanlışlıkla giremedim. Suriye'ye direkt saldırmayı düşünüyorum. Biraz ordu basalım, sonra Suriye'ye saldıralım. İttifak da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ymiş arkadaşlar. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile aslında ilişkilerimiz iyiydi ama yine de Suriye'yi saldırmayı düşünüyorum. Çünkü e, hemen İran saldırgan oynadığı için gelebilir oraya. E, medeniyet sıralamasında on birinci sıraya yükseldik arkadaşlar. Bizim için iyi oldu bu. seksen dört nokta iki milyon nüfusumuz var. Hemen teknolojimize bakalım. Şöyle teknolojimiz seksen iki arkadaşlar. Bu da güzel. E, artı kırk üç nokta altı şu anda. Lukatımız artı kırk iki oldu. Hemen bir tane bina inşa edelim. E, Suriye'yi e, fethettikten sonra, yani işgal ettikten sonra arkadaşlar pamuk tarlalarından bayağı şey geliyor. Mesela on bir tane pamuk tarlası oluyor Türkiye ile beraber. Bu da bizim için iyi oluyor arkadaşlar. Pamuk tarlası inşasına başlarım. Ondan sonra pamuk tarlası gördüğünüz gibi bizde altı tane. Hemen ipek tarlası inşası yapalım. Şöyle Hatay'dan başlayalım. Çoğu batıdaymış arkadaşlar. Bu arada ipek tarlasının. Şöyle e, yaptım bakalım.
bin dokuz yüz iki bin dukatımız oldu. Bir de arkadaşlar ülkede şunu istiyorum. Nükleer reaktör istiyorum. on binle para verip bunu alacağım arkadaşlar. Şeyimiz, ekonomimiz arttıktan sonra bir de atom bombası alacağım. on bin bu arada bu nükleer reaktörün parası. Ee, hemen İpek tarlasının inşası bitsin, bir ekonomik yatırım yapalım. Ondan sonra paramız artar arkadaşlar. Mısır ilişkilerimize zarar vermiş olsun. Ee, on ikinci sıraya gerilemişiz bu arada tekrardan. Hemen şöyle bir ekonomik yatırım yapabilirsek güzel olacak bizim için. Şöyle ülke genel ekonomik yatırımımızı yaptım. Ee, büyüme oranına bir yatırım yapacağım. Ondan sonra insan gücüne yatırım yaparım. Ee, biz şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı gidiyoruz. Güzel oldu. Ee, şöyle iki üç tane daha şehrimiz kalmış. E, Refah'ta yine altıncı andayız herhalde. Oyunumuz kaydediliyor. Kaydedilmesi güzel bu arada bir yandan. Çünkü ben unutuyorum her videodan sonra. Baya bir şey geldi. Tarımsal gelişme diyor. Nüfus artışını artırın dedim. Eşi benzeri görülmemiş diyor. Askeri kuvvetleri genişlet. Ekonominin altın dönemi, ekonomik zafer, ustalık çağı, e, dikkat eder, başarı. Artı elli dukat oldu bir anda arkadaşlar ve medeni sıralaması ilk ona girmeyi başardık. Çok iyi ilerliyoruz. Şuradan miras puanlarını artırın da muhteşem diyelim. E, sonra elli iki dukat olduk arkadaşlar. Şu anda bir oyunu durduralım. Şöyle binalardan birkaç tane daha bina inşa etmek istiyorum. Şöyle bu sefer hepsine gelip akademi inşa edeceğim. Akademiden e, teknolojimiz artıyor bu arada, onu da belirtmek istiyorum bilmeyenler için. Şöyle hemen İstanbul ve yanındaki iki şehrimize Sakarya ve Tekirdağ mı Kocaeli mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oraya arkadaşlar e, akademi inşasını başlattım. E, o akademi inşası yapınca şuradaki araştırmamız arkadaşlar hemen maksimum ulaşacak diye biliyorum. Görürsünüz şimdi birazdan bittikten sonra bir insan gücü yatırımı yapalım arkadaşlar. Şöyle e, insan gücü yatırımına e, tamamı yapmaz ama evet Doğu'nun çoğunu yaptı ama aslında. Bu arada Lukat'ımız geri kırk dokuza düşmüş. Çoğu, Doğu'nun yarısını yaptı. E, Batı kaldı, Anadolu kaldı. Şöyle bakıyorum, evet sınıra ulaşmış arkadaşlar. Maksimum olmuş şu anda. E, asker basıp Suriye'ye saldırma planım var. O yüzden hemen ekonomik yatırım yapalım. Biraz paramız artsın. E, onuncu sıraya gerilemişiz. Kim var dokuzda? Bizi İspanya geçmiş arkadaşlar. Hemen on birinci sırada Birleşik Krallık var. Elimizi hızlı tutmalıyız. Biraz e, ekonomik yatırım yapalım. Ondan sonra Suriye'ye saldıralım arkadaşlar. Suriye'ye saldırdıktan sonra çok saldırgan oynamayacağım. Çünkü e, hemen bir saldırı geliyor e, Suriye'yi işgal ettikten sonra. O da bize e, zarar veriyor arkadaşlar. Şöyle şuralara da yapalım biraz ekonomik yatırım. Artı kırk sekiz dukattayız. Bir ekonomik yatırım daha yaparsak artı elliye ulaşırız herhalde. Ama artı kırk altı oluyor. Bir şeyden gidiyor bayağı bizim. Neyden gidiyor hemen bakalım. Şöyle hazineye gelelim. Aylık giderlerimiz en çok il bakım bir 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 danışmanımız olsaydı işte hemen tekrardan bakıyorum şöyle. Ekonomik danışmandan mı oluyordu acaba il bakımı? İdari danışman mı? İdari danışman da olur diye biliyorum ama yok arkadaşlar. Şu anda İnovasyon danışmanımıza bakalım, orada da yok. İl bakımı e, azaltan birisi olsaydı güzel olurdu bizim için. Çünkü bayağı paramız gidiyor oradan, artı kırk altı lukata kadar düştük gördüğünüz üzere. E, en büyük üreticiymişiz Yün'le Romanya ilişkilerimizi geliştirmiş. E, Suriye'ye saldıracağım hemen arkadaşlar. Suriye'yi şöyle buradan alacağız. E, birazdan e, insan gücüne yatırım yaptık. Altyapıya yatırım yapmadık daha. Ekonomimizi e, artıracağız arkadaşlar. Savaş cephesi genişletildi diyor. Harika diyelim. Ukrayna ilişkilerimize zarar vermiş.
İsveç'le Çek savaşta şu anda. E, beraber ikisi bir mi savaşta acaba? Neyse merak etmeyeceğim orayı. E, şu anda bin lukat, pardon bin altınımız var arkadaşlar. Şöyle hemen ordumuzdan basalım biraz modern piyadelerden. Şöyle basıyorum tak tak tak. Ee, sonra orta tanka geliyorum arkadaşlar. Biraz daha buradan basıyorum. Paramız da beş yüz altına kadar düştü. Biraz da bombardıman uçağı yeterlidir diye düşünüyorum. Şöyle basarsam. Tamam arkadaşlar, bunu bastık. Bunu bastıktan sonra e, bir de ekonomik yatırım yapacağız hemen. Şuralara bakalım burada neler var. Avantaj puanları var. Hep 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 hepsini seçmişiz. Tamam. Liderimiz ölmüş. Yeni lider kim bakalım. Toycan Halman diye birisi arkadaşlar. E, eksi on altı lukat aylık geliri. Bu arada biz İstanbul'a yatırım yapalım. İstanbul'dan çok fazla lukat geliyor. Harika haber. Büyükşehir yangını altına harca diyorum. Şöyle arkadaşlar bir İstanbul'a yatırım yapalım. Çünkü İstanbul'dan bayağı bir lukat geliyor. E, pardon altın geliyor. Şöyle e, en fazla yatırımı İstanbul'a yapalım ki İstanbul'dan bayağı para kazanalım. Şöyle Azerbaycan'da saldırmazlık paktı mı bitmiş arkadaşlar. Şöyle İstanbul'a yatırımımızı yaptık ve oyunumuz kaydoluyor. Hızlı ilerliyoruz, güzel ilerliyoruz ama altınımız e, pardon e, lukatımız azalıyor arkadaşlar. Ekonomimiz daha iyi değil şu anda şu durumda. Görevlere bakalım. Araştırmayı artırını muhteşem diyelim. Paramız artsaydı e, başkenti artırırdık. Şu anda ordularımızın şeyinin bitmesini bekliyorum. O sırada Suriye'ye bir casus gönderelim bakalım. Suriye'de e, kaç K askeri var? Yoktur çok ama yine de bir casus gönderelim bakalım. Şöyle casus gönder dedim. Suriye'ye casusumuzu gönderdik arkadaşlar. İran'la ilişkileri geliştiriyormuş şu anda. Biz de e, ilişkileri geliştirelim İran'la. Suriye'nin casusluk görevi de tamamlansın. Medeniyet sıralamasında hala onuncu sıradayız. Şöyle e, başka ne yapabiliriz? Ekonomimizi artırabiliriz ama şimdi savaş yapacağız. Hatta ekonomimizi artıralım. E, ekonomimiz daha da kötüye gitmesin arkadaşlar. Şöyle ekranı büyütelim. E, ekonomiden çıktık. Şöyle şuradan çoklu seçim diyorum. Ve e, ülkemizin çoğu kısmına yatırım yaptık arkadaşlar. Bakalım kaç tane, elli sekiz tane ordumuz var. elli sekiz K yani. Casusluk görevi tamamlanmış. Hemen bakıyorum. yirmi dokuz K e, askeri var arkadaşlar. Toplam yok pardon on dokuz e, daha on dokuz daha mı var bakıyorum. E, ordular, insan gücü. Evet on dokuz K var arkadaşlar. Sadece on dokuz K var. Kıbrıs'ın da çok yoktur diye düşünüyorum. Hemen e, Suriye'ye savaş ilan ediyorum. Hakaret et diyelim. Ondan sonra Suriye'yi savaşımızı açabiliriz. Şöyle eksi üç, e, eksi yirmi üç ve tamamlandı sanırım. Eksi kırk üç oldu. elli sekiz K'lık askerim, askerimizle Nusaybin'e giriyorum arkadaşlar. Ve girdik. Şimdi Suriye'den askerleri nerede acaba? Kıbrıs gelmiş. Hemen Kıbrıs'ın üstüne askerlerimi salıyorum ki bizi orada fethetmesin arkadaşlar. Yani e, işgal, işgal etmesin topraklarımızı. Şöyle hemen buralarda da saldıralım. E, artı kırk iki oldu. Oyunda her saldırdığım yerde durduruyorum ki e, orduları gelmesin arkadaşlar üstümüze. Şöyle Ürdün de yardıma gelmiş. Bu arada sanırım savunma paktı var. Suriye savunma paktı yaparak iyi bir şey yapıyor aslında. Şöyle biz de e, başkentini işgal ettik ve yüzde yüzünü aldık arkadaşlar. Talepte bulun dedim, öner diyorum. Talepleri uygula, talepleri onaylat dedim ve Suriye'yi ele geçirdik. Şimdi kırk dört K'lık askerimi tekrardan Anadolu'ya göndermek istiyorum.
Anadolu'ya gönderdim. Şimdi arkadaşlar Suriye'yi aldık. E, buraya bir yurt, yurtlar inşasını yapacağız arkadaşlar. Yani yurtlara yatırım yapacağız. E, ondan sonra başka bir ülkeye şu anda saldırmayı düşünmüyorum. Çünkü e, çok saldırgan oynayınca e, ülkeler bizim üstümüze geliyor arkadaşlar. Şöyle bir e, yurtların yatırımını yapalım. Ondan sonra ekonomimizi artıralım. Danışmanın araştırma e, atılımı diyor. Araştırma hızlandırma diyorum. Başkenti artırma planım var şu anda. E, ama bir Türkiye'yi güçlendirelim. Ondan sonra başkenti artıralım arkadaşlar. Yani ekonomimizi güçlendirelim. Çünkü para çok yavaş artıyor. Medeniyet sıralamasında dokuzuncu olduk. Şöyle bir ekonomi kısmına, pardon binalar kısmına geliyorum. E, burada pamuk tarlası demiştim hatırlarsanız. Şöyle pamuk tarlasını bulup pamuk tarlasını inşa edelim. on bir tane olacak. Şöyle bakıyorum sağ kısımdan. E, baharat tarlası, üzüm bağı, çay tarlası, tuz madeni, koyun çiftliği, pamuk tarlası. Evet, on bir tane. Bunların hepsinin inşasını yapalım arkadaşlar. Şöyle aşağı iniyorum. E, Errakkah diye birisinin yeri kaldı arkadaşlar. Bir şehri. E, orayı da yaptık şu anda. yedi yüz kırk altınımız var. Yani bine yakın şu anda. Türkmenistan ilişkilerimizi geliştirmiş. Şöyle Türk devletleriyle ilişkilerimizi geliştirelim bu arada. Yanlışlıkla oyundan çıktım bu arada. Şöyle bir e, İran'dan Azerbaycan'a karşı silahları toplama teklifi gelmiş ama onu da kabul ediyorum. E, mouse olduğu için oyundan çıktım bu arada yanlışlıkla. Şöyle Kazakistan'la ilişkilerimi geliştirelim. Zaten barış anlaşması imzalanmış. Hiç gitmemize gerek yok. Artı kırk yedi dukat arttık arkadaşlar şu anda. İttifaklığımız sona ermiş. Bir İran'a tekrardan ittifak teklifi gönderebilirsem güzel olacak. E, ittifak yoksa şu anda. Şöyle askeri iş teklif et dedim, pardon. İttifak oluştur dedim ve tekrardan ittifak olduk arkadaşlar. En büyük üreticiymişiz. Harika haber diyelim. Şöyle e, pamuk tarlasının inşasını yaptık. Hemen ekonomik yatırım yapalım. Üstüne çok iyi gider arkadaşlar. Şöyle ekonomik yatırımımızı da yapalım. E, şöyle Suriye tarafları daha çok, Kıbrıs'tan bir armağan gelmiş. Onu da alalım hemen. Şöyle kabul ettim. Bir altın mı ne göndermiş tam göremedim ama bir altındı sanki. E, bu arada Kazakistan ve Türkmenistan'la ilişkilerimiz artıyor. Rusya ilişkilerimize zarar vermiş. E, pardon, ittifak oluştur dedim ya. İlişkileri geliştirecek, ilişkileri geliştirecektim. Oyunumuz kaydolsun, bir hemen ilişkilerimizi tekrardan geliştirelim. Şöyle ilişkileri geliştir dedim. Ee, Yunanistan'la bir ilişkilerimizi geliştirelim. Ee, Yunanistan'da bir şey mi olmuş burada? Büyümüş mü, ne olmuş? Burada bayağı bir dört tane ülke arkadaşlar bir şey ekledi, rakiplerini ekledi. Yunanistan saldırmasın diye ilişkilerimizi geliştiriyorum. Yoksa Yunanistan'a saldırabiliriz tabii ki de. Ee, kim bu? Ürdün. Evet. Ürdün ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ateşkes anlaşmamız olmuş arkadaşlar. sekizinci sıraya yükselmişiz. Ee, Polonya ve e, İspanya arkada bırakmışız. Geride Amerika birinci olmuş, Rusya üçüncü olmuş, Fransa beşinci sıraya gerilemiş arkadaşlar. Ee, bir hemen binaların inşasına tekrardan geliyorum. Suriye'yi aldığımıza göre biraz bir şeyler artmıştır ama hatta önce liman inşa edelim biraz. Liman e, inşa edince balıklı işler falan bir şeyler açılıyor arkadaşlar. Şöyle hemen şu batıdan başlamak istiyorum, yani Avrupa kısımlarından. Şöyle Karadeniz'e doğru gidelim liman inşasında. Hatta oyunda hareket ettirelim bu sırada. Şöyle, hatta ben niye buradan şey yapıyorum ki? Şuradan yapsam daha mantıklı. Şuradan hemen bütün limanların inşasını başlatalım.
Liman inşası yapınca balıklı işler başladığı için ekonomimiz de artıyor arkadaşlar. Bir yandan şöyle az bir şey kaldı sanırım. Ee, Suriye'de de bir tane deniz var diye biliyorum. Bir şehrinde. Şurada yapmamışız. Şunu yapalım. Şöyle iki, üç, dört, üç tane kaldı. Evet. Bütün her yere liman, şehir, liman inşasını yaptık arkadaşlar. Artı elli iki lukatımız var. Ee, nükleer reaktörü daha açamayacağız. İleriki bölümlerde açabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle e, bir altyapıya yatırım yapalım. Bu arada büyüme oranını yaptık mı hatırlayamadım. Büyüme oranına yapmadık sanırım. Şöyle hiçbir şey yapmamış olabiliriz bu arada. Hiçbir şey hatırlamıyorum şu anda. Paramız yine bitti. Artı elli iki lukatımız var. Onu bir yüz lukat yapabilirsek güzel olacak. İnşaatta atılım diyor. Muhteşem diyelim. Bu arada refahta altın çağındayız. Sermayeye yatırım yap diyor. Ee, yatırım diyelim. Ve yatırımımızı yaptık. Artı elli yedi lukatımız oldu bir anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle e, hazineme bakıyorum. E, en çok gelirimiz üretimden geliyor. Artı kırk altı. Vergiden e, yirmi, ekonomiden otuz geliyor arkadaşlar. Yine refahta altın çağındayız. Biraz da vergi, vergi verimliliği yapalım. Vergiden alalım. Biraz da hiç vergiye yatırım yapmadık. E, üretimden alıyoruz ama vergiden de almak önemli tabii ki de. Ülkenin tamamında bir vergi verimliliği yaptım arkadaşlar. E, burada ne oluyor? Bir savaş oluyor. Göremedim. Dur bakalım. Şöyle e, Suudi Arabistan'a saldırmışlar. Kim saldırmış? Ürdün mü? Irak, Irak saldırmış arkadaşlar. Vergi verimliliğinin maksimuma çıkarılması diyor. Reform benimse dedim. Ünlü bağ bozumu diye bir şey geldi. Bir de artı altmış dokuz kat olduk bu arada. Bayağı iyi şu anda. E, binalara geliyorum hemen. Ekonomiden bir biraz şey yapalım. Şöyle e, kapatalım şunu. Fabrika inşa edeceğiz bu arada. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Daha yeni aklıma geldi. Balıkçılık tesisi dört tane var. Büyükbaş çiftliği altı tane. Şöyle büyükbaş çiftliği bir inşasını yapalım bence. Şöyle üç, üç tane kaldı. Büyükbaş çiftliğini yaptık. Hemen e, Suriye'de geldiğine göre bir tane üzüm bağı mı ne vardı arkadaşlar? Onu e, hatırlamaya çalışıyorum şu anda. E, üzüm bağı varsa hemen onun inşasını başlatalım. Şöyle bahar ayı tarlası üzüm bağı üç tane. E, üç tane e, Suriye'de yokmuş bu arada. Suriye'de değil de Karadeniz kısmında varmış. Artı altmış altı lukatımız e, azaldı biraz arkadaşlar, yani lukatımız. Şöyle ekonomik yatırım yapacağım. Şöyle ülke geneli bir tane yaptık ama tamamını olmadı tabii ki de. Şöyle e, yapamadık. Yunanistan ilişkilerimize zarar vermiş yine. Biraz ordu basalım çünkü her an bir saldırı gelebilir. E, lukatımız azalacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Araştırmamız maksimumda şu anda. Araştırma ilerlemesi biraz yavaş. Şöyle modern piyadelerden e, inşa yapalım. Yani basalım. E, ondan sonra orta tanklardan biraz basalım. Şöyle. E, biraz da bombardıman uçağı bizim için iyi olacak. Çünkü lukatım da çok azalmasını istemiyorum ama yapacak bir şey yok. E, yine refahta altın çağındayız. Sanırım oyunda bayağıdır kaydediyor ya. E, çok ara sıra olsaymış e, bayağıdır geliyor. Neyse e, devam edelim. Medeniyetimiz şu anda sekizinci sırada. E, burada askerle ilgili bir şey vardı. Neredeydi o? Şurada herhalde. Yok, burada değil. Kara birimleri diyor. E, askerle ilgili olan yer tam hatırlayamadım. Bir şey vardı. Seferberlik merkezi mi ne vardı? Sanırım binalarda. E, askeriye gelelim.
Duvarlar var, kale var. Duvar inşa edebiliriz. Eğitim alanları var. Seferber, seferberlik merkezi var arkadaşlar. Şöyle birkaç tane ondan inşa yapacağım. Şöyle onu Anadolu'ya inşa edelim. E, Tokat, Surgun falan yazıyor. Buralara inşa edelim arkadaşlar. Kıbrıs Cumhuriyeti ile ilişkilerimiz gelişiyor. Hastalık çıkmış. Bu arada hemen bir tane hastane de inşa edelim. E, hastane inşa edersek belki azalabilir. E, müze inşa mı edeceğiz? Amfiteyatro mu acaba? Amfiteyatro da inşa edelim de ondan sonra hastane inşa edelim arkadaşlar. Şu e, medeniyet mirasının artması lazım. O yüzden biraz şöyle rastgele inşasını başlatıyorum. Amfiteyatroların şöyle Anadolu kısmını yaptım arkadaşlar. E, onun binaların inşası bitsin. Artı altmış dokuz dukatımız hala. Şöyle medeniyet mirasına bakalım neler açabiliriz. Kilidi aç var, verimli vergilendirme. Şu oyun bir durdurayım da ondan sonra bakalım. E, durdurdum. Medeniyet mirasına gelelim arkadaşlar. Bakıyorum. İnovasyon merkezleri falan diyor. E, bunu kendimiz açabiliyor muyuz direkt? E, açamıyoruz tabii ki de, yetersiz miras diyor. Kaç tane miras diyor? altı yüz miras diyor arkadaşlar. Miras puanı bizim iki yüz var daha. Bunun artması için ne yapabiliriz? E, amfiteyatro inşa edebiliriz daha doğrusu. Evet, zaten cevabını vermiş olduk. Şöyle bir ekonomi e, inşası, pardon ekonomi yatırım yapabilirsek güzel olacak. E, artı altmış dört dukatı geriledik. altmış beş altmış bir oldu tekrardan. Şöyle e, bilimde altın çağındayız. Sanırım mavi geldi çünkü. Bilimde altın çağındaymış medeniyetimiz. Binalara geliyorum. Şöyle ekonomi kısmına arkadaşlar yine bir şeyler inşa etmem gerekecek çünkü. Bakalım ne inşa edebiliriz. E, aşağı iniyorum, e, iniyorum, iniyorum, iniyorum. Ne var? Balıkçılık tesisi var dört tane. E, daha fazla bir şey lazım bize. üç var. on beş e, koyun çiftliğinden gelmiş arkadaşlar. iki tane. dokuz, iki, iki, beş. beş tane bir şey var orada gördüm. dört, iki. beş tane olanı hemen inşasını başlatalım arkadaşlar. Neymiş? Tekstil fabrikası. beş tanesini hemen inşasını başlattım. Şöyle e, dukatımız artı altmış ikiye geriledi. Paramız da hızlıca artıyor arkadaşlar. E, şöyle hemen bir ekonomik yatırım yapacağım. Onun inşası bitsin. Medeniyet sıralamasında şu anda sekizinciyiz. Daha ilk beşe giremedik. Ama ilk ondayız. Güzel bir durumdayız şu anda bence. Şöyle ekonomik yatırımı da yaptım. Karadeniz'e de yapalım ve e, bitirdik arkadaşlar ekonomik yatırımını. Medeniyet sıralamasında yedinci olduk. Brezilya'nın tam arkasındayız ve doksan yedi milyon nüfusumuz var arkadaşlar. Şöyle e, hemen teknolojime bakacağım. Teknolojimde seksen beş. Bayağı iyi durumdayız. Hemen başkenti artalım bu arada. Hükümet nerede? Hükümet, hükümet. Evet, bulduk hükümeti. Ekonomi danışmanın ani ölümü diyor. Bugün hazin bir gün diyelim ve hemen ekonomi danışmanımızı seçelim arkadaşlar. Ondan sonra başkentimizi artıralım. Üretim gelirini artan birisi gelmiş. Hemen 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 seçiyorum arkadaşlar. Hükümete gelelim. Hükümetten başkenti buldum ve başkenti yükseltiyorum. beş tane yükseltebildim arkadaşlar. üç tane daha var. Ee, onu da sonra yaparız. Ukrayna ile bayağı şeyiz, gerilimliyiz.
E, ilişkileri geliştir diyorum ve e, Ukrayna ile de ilişkilerimizi geliştirdim. Artı yetmiş beş dukat olduk gördüğünüz üzere iyi bir durumdayız. Medeniyet sıralamasında şu anda e, altıncıyız arkadaşlar. Geçtik, doksan altı milyonumuz var. E, Brezilya'yı geçtik ve iyi durumdayız. E, silahları topla geldi Kuveyt'e, kabul ettim. E, zaten alır arkadaşlar, o zaten yüzde yüz yaptı. Gördüğünüz gibi barış anlaşması oldu. yedinci sıraya geri geriledik. yetmiş altı e, dukatımız var arkadaşlar. Hemen bir ekonomik yatırım yapacağım. Belki altıncı sıraya geri ilerleriz. Şöyle ekonomik yatırım yaptım. E, büyüme oranla yatırım yapsaydım keşke ya da insan gücüne. Biraz oralara yatırım yapmak bizim için iyi olacak çünkü ülkemiz için iyi olacak. Evet, oyunumuz tekrardan kaydoldu arkadaşlar. Şöyle e, dinle alakalı bir şey yok. İnsan gücüyle alakalı aslında bir yatırım yapsak güzel olacak. Zengin hasat diyor, altıncı sıraya gelmişiz bu arada, muhteşem diyelim. Şöyle insan gücüne de yatırımımızı yapalım. Biraz e, doğaya yatırım yaptık. Şuralara, şuraya yapsak tamam. Buraya da yaptık ve artı seksen dukatımız var arkadaşlar. Bakalım. E, üretimde artı altmış dörtteyiz. Vergi de artı yirmi yedi, ekonomide artı kırk altı arkadaşlar. İran'da bayağı saldırgan oynuyor. Irak'a saldıracak şimdi. Sermayeye yatırım yap diyor. Irak'a gitsem mi? E, bize gelir mi? Gelmez herhalde Irak. E, bakıyorum İran'la saldırıyor şu an. İran zaten hayli hayli yener arkadaşlar. Bunlar artı seksen yedi olmuş ve yüzde yüz oldu. İran bunu da işgal etti. Bizim de artık sınırlarımızı genişletmemiz gerekiyor ama e, şu anda saldırmayacağım Lübnan'a falan. E, İran buraları alabilir bu arada. Ama biz de birazdan saldırırız arkadaşlar. Şöyle e, büyüme oranla yatırım yapalım. Dukatımız hızlı hızlı artıyor bu arada artık. Çünkü artı seksen e, şeyimiz oldu. Dukatımız oldu. Paramız iyi artıyor. E, Rusya ilişkilerimize zarar vermiş. Çünkü bayağı iyi artıyoruz. Çoğu ülke ilişkilere zarar veriyor. Medeniyet sıralamasında yedinciyiz. Şöyle vergi verimliliğine yatırım yapalım. Bir de arkadaşlar e, yatırım yapamadım. Şöyle yatırımımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi e, başka neye yatırım yapabiliriz? Ekonomiye bir yatırım daha yapalım. Şöyle ekonomimizde de yatırım yaptıktan sonra bayağı da iyi bir durumda olduğumuzu düşünüyorum. Artı seksen altı dukatımız oldu. Evet arkadaşlar, bence videoyu burada bitirmeliyiz. E, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay ve görüşmek üzere.